Maçın temposunu doğru oynamak bugün çok önemli. Yani bu elimizdeki 11 ve yedek kulübesine baktığımızda 11'i idareli kullanmak için yani maçın temposunu biz belirlememiz gerekiyor. Gereksiz yere kendimizi yormamamız gerekiyor dedi. Maçın temposunu belirleyemedik. Birazdan maça da geçeceğiz tabii. Tabii ki baskılı oyun oynayacağız. Yani kendi sahamızdayız. O baskıyı göstereceğiz rakibe dedi. İyi yaptığımız şeylerden biri, yani bu baskıları doğru yaptığımızda doğru pozisyonlar ürettik. Hocam bunları üretirken tabii Osimhen falan vardı. Şimdi öyle doğru pozisyon çok üretilmedi. Neyse, bunları tabii ki rakibimize karşı kullanmaya çalışacağız ama dediğim gibi oyun içerisinde daha akıllı, yani dakika dakika kendi fiziğimize göre, kendi durumumuza göre bunu çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Maçı da iyi yönetmemiz gerekiyor. Ben tabii ki oyuncularıma da söyledim. Yani çok kritik bir maç, önemli bir maç. Yani bir sonraki adım için çok önemli bir maç. Kendi sahamızda oynuyoruz. İyi bir 11'e sahibiz. Burada favori olacağız. Yani maçın favorisi olacak takımın iç sahada olduğu için 9 puanlı Galatasaray takımı olduğunu düşünüyorum. Hocam herkes öyle düşünüyordu. Sen de haklısın. Bunda oyuncuların sahada doğru şekilde uygulanırsa en iyisi olacaktır. Rakibimize çok saygı duyuyorum. Gerçekten belki kadro kalitesi, zenginliği belki en üst seviyede değil ama iyi bir takım. Özellikle savunmayı beraber yapıyorlar. Gol yememeye çalışan, kendi liginde çok az gol yiyen ama Şampiyonlar Ligi'nde çok fazla gol yiyen ama çok da tehlikeli bir takım. Yedek kulübesi de etkili. Oradan gelecek oyuncuları da var. İnşallah bugün maçı kazanıp buradan yine bundan önceki iki maçta olduğu gibi kazanarak ayrılırız. Aynı atmosferi taraftarımızdan da tabii ki bekliyorum. Biz saha içinde, onlar sahada aynı atmosferi inşallah sağlayacaklar. Hocam bize başarılar dileyelim. Karşılaşma sonrasında görüşmek üzere dedi. Şimdi Okan Buruk'un açıklamaları bu şekildeydi. Enerjiyi dikkatli kullanmamız lazım. Oyunu bizim yönetmemiz lazım. Sakatlarımız var. İyi bir 11 ile çıkıyoruz. Pozisyona girmemiz çok önemli. Kendi evimizdeyiz. Maçın favorisi biziz. Bla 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 dedi. Peki arkadaşlar.